Sorular sorular, aman açılmasın aralar. Biz elçiyiz, seyircinin de meraklısının da temsilcisiyiz. Demet Özdemir evleniyor diyorlar. Diyorlar da başka şeyler de diyorlar. Demet'in Zekeriyaköy'de bir evi var. 6 ay önce dayadı döşedi. Özel mimarlarla çalıştı. Paraya öyle kıydı ki millet helal olsun kız havaya savurmadı yatırım yapıyor dedirtti. Konumuz Demet'in serveti değil elbet. Demet'in garip olan, yakışıklı olan, esas oğlanla yapacağı izdivaç. Biliyorsunuz önce ayrıldılar, sonra tekrar birleştiler. Bu birleşmeden nur topu gibi evlilik fikri doğdu. Şimdi kısmetse evleneceğiz diyorlar. Yaza, sıcağın göbeğinde, belki de bayırda, çimende belli değil. Ancak hazırlıklar tam gaz. Demet diyor ki kiraya çıkalım. Garip olan Oğuz diyor ki ne gerek var? Demet ısrar ediyor. Hamam isterim, sauna isterim. Garip olan diyor ki emrin olur şekerim. Demet'le Oğuz'un evcilik senaryosu şimdi böyle. Ama dedik ya başta sorular var. Diyor ki aziz magazin seyircisi, Demet müstakbel kocasını neden kiraya çıkartıyor? Tek serveti olan villasını neden sattırıyor? Durun, daha bitmedi. Demet evlilik sözleşmesi de yapacak diyorlar. Diyorlar da hep ekliyorlar. Demet'in bir oyunu mu var? Bir planı mı var? Yoksa esas oğlana güven sorunu mu var? Kim evi olduğu halde müstakbel kocasına 300 metre uzakta kiraya çıkar? Kim eldeki avuçtaki son parayı hamama saunaya yatır der? Kim uçuk hediyelerle gövde gösterisine izin verir? Yuvayı dişi kuş yapar derler de yuvayı esas oğlan yapıyor galiba. Kısacası Demet Özdemir Oğuzhan Koç ilişkisinde sorulması gereken, sorgulanması gereken mevzular var. Masa bu duruma ne der, nasıl yorumlar? Al Sana Haber masası yine konuşturacak, yine konuşulacak.
Garip değil mi masa? İki başlığımız var.
Çok. Yani.
Bir şey söyleyeyim. Bu seslendirmeyi yapan çocuğa kırmızı başlıklı kızı da seslendirtelim.
Şimdi bu
Bak güzel, hakikaten güzel seslendirir he. Anneanne senin dişlerin niye uzun? Seni daha iyi görebilmek için.
Ya senin saçların niye beyaz bu kadar?
Şimdi bu Demet ev kuran değil ev yıkan olmuş vallahi. Yazık günah. Oğuzhan Koç'a gerçekten çok üzüldüm. İçim acıdı.
Niye üzüldün?
Hayatım bakar mısın? Yani Oğuzhan Koç'un eti ne budu ne? Anlatabiliyor muyum? Kalkıp da yani samimi gelmedi bana şimdi bu duyduklarım eğer doğruysa, iddia değilse yani sen eğer yani
50 bin liralık ev diyorsun. Kira. Biz iddialarla hareket etmeyiz biliyorsun.
Sen
Çatır çatır her
doğrudur.
aşklarının
şeyi yaparız.
Yani
samimi olduğuna inanıyor musun?
ben yani şu saatten sonra hiçbir şeye inanmıyorum. Çünkü evlilik bu, evlilik çatı altında her şey birdir.
İlk günden beri inanmadım.
Göstermelik bir evlilik mi olacak bu sence Pınar? Bunu mu sezdin? Hülya da herhalde öyle bir şey sezdi.
Yani şimdi şöyle bir şey, burada tek taraflı bir mutluluk söz konusu görüyorum.
Ben Pınar söylesin de fikrimi söyleyeceğim.
Yani sen kalkıp Demet'in gördüğüm kadarıyla da çok da güzel bir evi var kızın. Yani herhalde burada yalnız yaşıyor, ailesi de yaşamıyor. Yani eğer evleniyorsan mevcut evinin 400 metre veya 500 metre ilerisinde niye bir çocuğa kiralık ev tutturursun?
Peki.
Çok çok.
Dersin ki biz evleniyoruz, karı koca oluyoruz, benim evim senin evindir.
Evine değişiklik yapabilirsin belki.
Sonuçta kendi evi kızın, gel burada yaşayalım da diyebilir.
Şu olabilir mi arkadaşlar?
Yani ben bunu samimi görmedim.
Masanın fettanları şu olabilir mi peki?
Hmm.
Biri müzikle ilgileniyor.
Evet.
Biri oyuncu.
Evet.
Evet.
İkisinin aynı hane içerisinde üretebiliyor ve çalışabiliyor olma ihtimalleri sizce mümkün mü?
Niye evleniyorlar?
Bunun için biraz böyle özgür alanlar ayırmış olabilirler mi?
Ne alakası var?
Hani home office kafası.
Bunu niye söylüyor? Başak yanından gittiğinden beri masanın kenarında dört oda bir salon gibi oturuyor.
Ay <laughs> gerildi.
Bakar mısın? Yani
Ay olur mu?
Bak.
bak bacak bacak üstüne bir
Ya
Evet böyle.
oraya dönüyor bir oraya
bir şey
Yani
dönüyor.
söyleyeceğim Demet'le ilgili.
benim der gibi bakar mısın?
Sınıf başkanı benim arkadaş.
Patron benim.
Sınıf başkanı benim bak.
Bir şey söyleyeceğim şimdi Demet
Oho.
He.
mevzuyu şimdi dağıtacaksınız.
Ya mantıksız değil yalnız baktığım yerde.
Hemen söyle, unutmayayım. Şimdi Demet'le çocuğun evliliği ne olursa olsun, ne şartta olursa olsun bir kere fiziksel olarak, ruhsal olarak ikisini tek tek beğeniyorum. Ama yan yana getiremiyorum.
Neden? Ne,
Neden?
Çok garip bir şey var.
sana yan yana getirin yani bu ne yani?
Yani benim duygularım çok kuvvetlidir. Asla bu evlilik bence uzun vadede gitmeyecek.
Yazık günah değil mi bu kadar masraflara?
Altıncı senin güçlü müdür senin?
Acayip.
Aa, Burcun ne kız?
Acayip. İnanamazsın. Aslan burcuyum ama acayip.
Fal bakıyor mu?
Gel.
Yok ya, ben yalan söyleyemediğim için fal bakmıyorum şekerim.
<laughs>
<laughs> Falların hepsi
Yani
Bakmıyorsun şerefsizim, yemin
yalan.
konumuza gelecek olursak ben de Hülya gibi bu evliliğin çok sağlıklı temeller üzerine kurulduğuna inanmıyorum şu dakikadan sonra.
ediyorum var.
Ama vah Oğuzhan'a vah yani diyorum.
İkisini de beğeniyorum ama ayrı ayrı. Yani ikisi de birbirine son derece uyumsuz.
Ben burada çocuğa üzüldüm yani.
Bilmiyorum.
Geliyor bana.
İnşallah.
Hem de 5+1 hamam ve sauna var falan.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Bence bu bir de şu açıdan bakmak lazım.
Enteresan yani, fantezik.
Şimdi Demet Özdemir'in aile hayatıyla ilgili verdiği bir röportajda okuduklarım aslında kızın galiba böyle bir geçmişte yaşadığı travmaların da etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü Demet çok İzmit'te, benim şu anda yaşadığım yerde küçük bir köyde yaşıyorlar. Yani bir taşra ailesi. İki katlı evleri var. Baba son derece despot. Kız çocuklarını bırakın saçını açık bırakmasına dahi karşı çıkan, 16-17 yaşındayken dahi makyaj yapmalarını vesaireyle dışarı çıkmalarına müsaade etmeyen birisi. Aslında Demet Özdemir'den önce ablası Derya Özdemir meşhur olmuştur. Evden kaçmıştır bunun için. Derya şöyle, ablası meşhur olup kardeşini, annesini, babasının şiddetinden çok şiddet görüyorlarmış küçükken
Nasıl meşhur? Kim o? Meşhur olup
Ay yazık
bu arada.
derken ben öyle birini tanımıyorum.
ya.
Ne konuda meşhur?
İşte şöyle bizim yani şöyle
Derya Özdemir nerenin ünlüsü?
O da dansçı ve reklamlarda falan yer alıyor yani.
Mustafa Sandal'ın klibinde oynuyor. Ona bir aslında şöyle oluyor. Derya Çarkıfelek programına katılıyor. Mehmet Ali Erbil'in programına. Seyirci olarak bu arada. Mehmet Ali görünce çağırıyor yanına ve diyor ki yüzün çok güzel. Kesinlikle senin bir ajansa kaydolman gerekiyor diyor ve kart veriyor Mehmet Ali Erbil.
Mehmet Ali kaçırmaz zaten güzel bir kız görünce. <laughs> Mümkün değil.
Kendi kartını mı vermiş?
Hı hı.
Yok hayır, ajansın kartını veriyor.
Ajansın kartını mı?
Diyor ki burayı ara, sana orada yol gösterecektir diyor. Ablası kayıt oluyor. Hakikaten yüzünü çok beğeniyorlar. Ondan sonra da ablasının dans serüveni başlıyor.
Aşko sen buna ünlü diyorsun da Google bunu Derya Özdemir, Demet Özdemir'in kız kardeşi olarak ünlendirmiş.
Hayır hayır, şöyle söylüyorum, hayır.
Yani neye niyet neye kısmet olmuş.
Ya ünden yolu şu.
İlk çıkış noktası yani
Evden ilk ayrılan ablası o
Demet, Derya.
Ablayı takip
gelip burada bazı
Şimdi şöyle,
etmiş yani.
şeylere başlayıp Demet'i
Derya evden ayrılıyor. Mustafa Sandal'ın klibinde oynuyor. Bunu babadan saklıyorlar.
şöhret derken siz de karşınıza Hülya Avşar beklemeyin yani.
Ha yani evet, Derya yani şöhret yolculuğuna ilk ablası çıkıyor o evden.
Sizin şöhret algınız o çünkü.
Arkasından baba bunu öğrenince evde kıyametler kopuyor. Dayaklar, şiddetler. Anne ile baba boşanmaya karar veriyorlar. Anne kızı burada kendine bir hayat kurduğu için kız kardeşiyle erkek kardeşini, annesini alıp İstanbul'a yerleşiyor. Demet Özdemir'in buradaki hayatı, ablası zengin birini bulunca, evlenince bütün ailenin yükü 16 yaşında Demet'in üstüne kalıyor. Demet de dans okuluna gidiyor, okulu bırakıyor, kilolu olduğu söyleniyor, o 11 kilo veriyor ve bu şekilde başlıyor şöhret basamaklarına. Ama ben abla kardeşin arası tabii ki görüşüyorlar ama diyor ki ablam zengin biriyle evlenince diyor tabii ki evlendikten sonra kocası diyor maddi desteği de kestiği için bu sefer evin bütün yükü bana kaldı.
Abla kardeşin arası nasıl?
Abim de Almanya'ya gitti. Anneannemle yaşamaya karar verince annem ve ben kaldık diyor ve yolculuğum benim böyle başladı. Hani baktığın zaman fakir bir aileden geldiği için belki de bu yüzdendir kazandıklarını harcamama isteği. Belki de ablasının bir başkasıyla, işte ben de diyorum ki belki de ablasının zengin biriyle evlenip de ablası öyle bir hayata kavuşunca kim bilir belki de kendisi de onu örnek almış olabilir.
Ama karşı tarafa harcatmasını biliyor. E tamam, ona göre birini
Ya da
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
seçecekti.
Yani Demet Özdemir'in buradan tutumlu olduğu ya da cimri olduğu, harcamadığı ama harcattığını nereden çıkarttınız?
Baksana Oğuzhan'dan neler istemiş, neler talep etmiş.
Ama bir taraftan da şöyle bir parantez açın.
Hayatım bu haberin metnini çok özür diliyorum. Bu haberin metninde Oğuzhan Koç'un aynı semtte yaklaşık 50.000 TL'ye bir ev kiraladığı bilgisi var.
Kiralamış ama Oğuzhan Koç da kendi evini sat.
Tamam, belki adam affedersin kendi şeyinin rahatı için tutmuştur o evi de.
Şimdi orada bir yanlışlık var. Önce onu düzelteyim.
Söyle.
Demet Özdemir Zekeriyaköy'de değil, karşıda Acarkent'te oturuyor. Yani orada oturuyor
Oradan mı almış evi?
Acaba kentteki villalardan birinde mi oturuyor?
zaten kadın. Yani o kadının Zekeriyaköy'de böyle bir evi yok.
Oğuzhan da orada değil mi?
İki,
Yaprak Mahallesi'nde oturuyor. Evi Yaprak Mahallesi'nde.
Acarkent'te Demet Özdemir ikamet ediyor.
Yaprak Mahallesi. Tam adresi vermeyelim de.
Malı vardır, yani ev vardır mutlaka. Çünkü kadın bir sürü para kazandı dizilerden.
6 ay önce evini restore edip geçti.
Yani kadın
Ha.
Belki annesi mi yaşayacak orada acaba?
bilemem yani ailesi mi yaşar, kendi mi yaşar,
Yine tam lokasyon puanı
Tayyar ama bir
akrabaları yoklar.
vermeyelim de.
şey soracağım sana. Bir şekilde de yani bir yönden baktığımızda da başka bir çerçeveden baktığımızda da kızın paralı bir evlilik yapma ihtiyacı varsa ki yok. Diyelim ki var. Neden o çocuğu seçiyor? Ona paralı birçok koca bulunabilir şu anda. Genç, şöhretli, kendi kariyeri var, imkanları var. Neden ki Oğuzhan'ı seçti?
Ki Taciroğlu ailesiyle, oğluyla beraberdi.
Niye o bir şey söyleyeyim.
2 hafta sürdü o bu arada.
Oğuzhan'la tanışıklıkları çok eski bir döneme tanışıyor biliyorsunuz.
Zaten önce arkadaşlarmış.
Yağmur Tanrısevsin'le beraber olduğu dönemde bunları var.
Yani aşk da var demek istiyorum da yakıştıramıyorum bir türlü
Yani illa
Bir
onları.
Taciroğullarına, Sabancılara ya da
sevemedin sen bir onları.
Olamıyor.
Koçlara gelin gitmesi gerekmiyor. Gönül kimi severse şampiyonudur. Kadın ruhuna iyi gelen, müzikle uğraşan, sempatik bulduğu, <clears throat> kendisini de taşıyabileceğine
Yakışıklı adamın
Komik.
inandığı bir adamla beraber.
tanımını yapsana bize. Şey mi olmalı böyle?
Ya beni eğlendiren adamdır yakışıklı adam yani.
E tamam işte çocuk komik çocuk.
Ayrıyeten Oğuzhan
Beni mutlu eden, eğlendiren
Yani Oğuzhan komik çocuk
Demet'le tanıştığında
saf yakışıklı.
mu?
veya Demet'le beraber olmaya başladığında tanınmayan ve bilinmeyen bir adam değildi ki. Çok güzel hareketlerde olduğu dönemde güzel para kazandı. Müzisyenliğe adım attıktan sonra insanlara verdikleri şarkılarından ve bestelerinden güzel paralar kazandı.
Sinema filmleri, birlikte senaryo yazdılar.
Sinema filmi kaldı ki sinema filmine yapımcılık yaptı. Parası olmayan bir adam yapımcı pozisyonunda bir film yapamaz.
Ya çocuk boş bir çocuk değil zaten.
Ha, Demet'in faydası olmuş mudur?
Yani saf para değildir.
Tabii ki Demet'in faydası oldu.
Olmuştur tabii ki.
Bayram sonrasındaki konser maratonunu biliyorum. Çok ciddi anlamda bir doluluğu, yoğunluğu var. Bu işler böyledir. İlişki bazen yarar. Onun dışında ev meselesi bana göre içine çok inanmadığım bir hikaye. Demet'in orada evi var da başka bir ev, git adamı buradan ev kiraladı, ev tut durumu yok. Belki de teklifi adam şuna yaptı. Hayatım orası senin ailenle yaşamak üzere kendine kurguladığın bir ev.
Ama ben seninle kendi o kadar yani bu da bir tercihtir.
Evin erkeği olarak ataerkil bir düşünceyle kendi kurmak istedim.
Demet'in annesi, babası, şeyi, kız kardeşi bilmem nesi yedi düveli gidip o evde yaşayabilir. Ama adam karısıyla yaşayacağı, gerekirse 2 oda bir salon, gerekirse 6 oda bir salon, neyse gücü neye yetiyorsa gider kendine bir ev alır.
Erkeksi bir duygu hani genel Türk erkeklerinde olan, saçma ama öyledir.
Bunu bir arka sokakta alır.
Son dönemde ben hatırlıyorum Fazıl Say mı bunu söylemişti? Evlendikten sonra özgür
Bu başka bir şey ama.
Evet,
alanlar falan filan
Yani
iki ayrı evleri olsun dedi.
öyle bir şey var. Herkesin kendi evi olsun. Birbirimizi arzuladığımız zaman bir araya gelelim. Yani evliliği aslına bakacak olursan sadece, Başak yanlış mı ifade ediyorum bilmiyorum ama
Bana kalsa ben
Yok yok, Fazıl
hani
bugün evlilik yapsam ayrı yatak,
Say demişti ki
cinsel odaklı
ayrı tuvalet, ayrı banyo, ayrı oturma odası isterim yani.
aynı anda konuşmazsak sevinirim ya, hiçbir şey anlaşılıyor.
Aa, o zaman
üst üste binmesin
Gerçekten.
niye evleniyorsunuz ki?
arkadaşlar sesler.
Evlenmeyin.
Ya yani.
Evlenmeyin.
Hanımlar üst üste binmesin sesler, tek tek konuşalım.
O da bir seçim ama ya Fazıl Say çünkü evlilikler bir süre sonra çok fazla laçkalaştığı için.
Ama o da evliliği sadece cinsellik odaklı hale getirmiyor. Hani çiftleşmek istediğimizde aynı şeye gelelim. Ondan sonra ayrılalım.
hayır o şöyle şimdi bak
O zaman niye evleniyorsun?
Ama o bir müzisyen, bence o başka bir kafayla onu söyledi.
bizim yaptığımız en büyük hata ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bir saatlik bir röportajın
Kendisi için.
Yazıyor.
sadece bir bölümünü cımbızlayıp alıyoruz.
Tamam.
Adam diyor ki aynı evin içinde yaşamda, yani bunu Fazıl Say'ın röportajında bir süre sonra ilişki kendini tüketiyor.
Katılıyorum.
İçine özlem de koyabilmek, içine hasret de koyabilmek
Katılıyorum.
Tutku da koymak tabii.
adına böyle bir bunu kim söylüyor? Fazıl Say söylüyor. Hayatında uygular uygulayamaz bilemem. Partneriyle kendisini ilgilendiren bir şey.
Tabii onların özeli.
Ama sadece özlediğimizde yatalım kalkalım, sen de evine git ben de eve gidelim fikri değil.
Değil.
Bunu Coşkun Sabah'ın röportajı içinde yaptılar. Adam dedi ki ben Diyarbakırlıyım. Benim kızım İzmir'de giyindiği gibi Diyarbakır'da giyinemez. Vay Diyarbakırlara hakaret mi ettim muhabbeti.
Ay sus başı, ay sus sus sus.
Yani anladın mı?
Davalık oluyorduk neredeyse Coşkun Sabah'la.
Yani söyleniş tarzının dışında bütüne bakmıyoruz. İçinden bir bölüm alıyoruz. Evet, okutur müşteriye ulan ne dedi acaba bu diye ama mesele sadece o kadar sığ değil. İçine iyi bakmak lazım. Adamın söylediği şu, bu zamanda evlilikler çok çabuk tükeniyor.
Çok doğru söylemiş.
İnsanlar bu evlilik kurumundan, müessesesinden çok çabuk istifa ediyorlar. Bunun içinde bir şeyler eksik. İşte bir süre sonra saygı bitiyor, birbirlerine özlemleri bitiyor, cinsellik bir yerde bitiyor. Bunu bir özleme dönüştürelim. Yani ayrı evlerde mesai harcayarak bir fikirdir. Hayatında uygularsın, uygulamazsın. Onun bileceği bir şey. Yaptı mı bilmiyorum. Karısıyla evlere ayırdı. Böyle bir hayat yaşıyor mu onu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki günlük hayatında çanta gibi sevgilisini yanında taşıyan kadınlar akşamleyin adamla yatıp kalktıktan sonra banyosunu alıp tek başına uyuyor sabaha kadar.
Bir şey söyleyeyim mi size? Belki size şey abes gelecek ama ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Vallahi ben de
Ben mesela hayatım boyunca hiç büyük ev sevmedim. Böyle dubleks evler çok sevmedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü bence Anne babalarımızla büyüdüğümüz küçük evlerde daha samimi geliyor. Ev büyüdükçe, metrekareler genişledikçe insanların kendine ait özel yaşam alanları olmaya başladı. Çocuklar odalarından çıkmaz oldu.
Ama bu güzel bir şey ya, özel alan.
Halbuki hayır değil, bence değil. Akşam yemek yapılacağı zaman artık çocuklar ellerinde tabaklarla, kimse yemek sofrasında anne babayla, çoğu aile için böyle oluyor. Birazcık gelir düzeyi yükseldikçe bana göre ortada gerçekten herkes kendi içinde ayrışmaya başlıyor.
Sen bayağı Şener Şen şey filmde, Münir Özkul filmlerinde kalmışsın be annem ya.
Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum Başak'a.
Ama bir şey söyleyeceğim. Niye çocukken akşam sofra hazırlandığı zaman hepimiz sofrada yemek yerdik ama şimdi herkes...
Bir şey söyleyeyim, o muhabbetlerin, o aile ortamlarının kimseye bir zararı yok ki.
Yine gelirsin sofraya.
Ama ben başka bir şey söyleyeceğim şimdi.
Yine gelirsin.
Diyorum ki ben metrekareler genişledikçe evlerde hakikaten çok fazla para kazanıldığı zaman, ailelerde çok fazla maddiyatlar yükseldiği zaman eğer anne babadan değil de sonradan oluşuyorsa gerçekten bir kopukluk oluşuyor. Bu benim kendi fikrim. Şimdi insanlar
Valla bir gün ben evlenirsem, şimdiden söylüyorum, bir gün evlenmem ama de ki evlendim, kesinlikle iki ayrı yatak odası yaparım kendime.
Ben de aynı şekilde.
Ayrı yatak odalarım olur.
Ya bak mesela
Niye? Ben de buna
Ya özel alanım olsun
Oturma.
karşıyım.
isterim ben.
bunun ayrı evler kurmakla ayrı yatak odaları kurmak
Ben bunu
Aynı çatıda olabilirim.
arasında hiçbir fark yok.
Ayrı yatak odası olur.
Neden? Neden ama? Niye o zaman evleniyorsun?
Salonum neyse oturma odam falan ortak olabilir ama yatak odam
Neden?
Neden?
gerçekten bütün geniş alanımı, hareket sahamı bir şekilde sağlayacağım bir yer olmalı.
Yani parfümlerine, saç fırçana, hayatım hayır abi söylemek istediğim şu.
Tuvaletim, banyom, her şeyim.
o zaman flört edin.
Bir ara Muazzez Ersoy bu yüzden boşandım demişti.
Sadece flört edin o zaman Hülya.
Parfümlerine, saç fırçana
Ha?
O zaman sadece flört et Hülya.
vermiş olduğun alanı kocana niye vermiyorsun ya?
Yani o söylediğin şey karı koca ilişkisi olmuyor.
Ya zaten evlilik şu anda benim için çok ters ama genç de olsam ayrı oda isterim.
Geçmişte söylenen bir şey var. Hülya bir saniye bak, diyor ki aynı yastığa baş koymak diye bir kavram var. O zaman
Yani
Yok abi, nereye kadar aynı yastık?
evlenmeyin, flört edin. Herkesin ayrı hayatları, ayrı evleri olsun.
Ben yatamam öyle yani, vıcık vıcık.
Flört etme. Ben saygı duyuyorum. Bu da bir başka bakış açısı ama
Ben kafama göre uyumalıyım, kafama göre kalkmalıyım.
yazın haklısın da terliyor <laughs> insan.
Elime gecenin bir
Ama
bilmiyorum ya.
yarısı telefon alıp uykum kaçıp Instagram'a girmeliyim. Yani YouTube'a girmeliyim.
bu
Gir hayatım.
Adam uyuyor yanımda diye kalkacağım kazık gibi, yok böyle bir
konuda bir travmam mı var Hülya? Bir dakika.
Gir.
dünya.
Bu konuda bir travma var galiba.
Bir travmam mı var bu konuda? Bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Yok, ben iki kere evlilik yaptım.
Yok, olamaz.
Vallahi ikisinde de aynı
Bir şey var.
YouTube'a giremedin mi?
fikirdeyim. YouTube'a giremedim. <laughs> Evet, kıpırdayamadım uyanılacak diye tuvalete gidemedim.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne bu ya?
O zaman çok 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 özür dilerim.
Evlilikte
O zaman senin kocan mocan erkek arkadaşın ebeveyn banyosuna tuvalete girse gaz çıkarsa sen rahatsız olacaksın o zaman.
Olurum abi.
Ha işte onu da
Ben de
Sen ne
Gökay,
var.
yapıyorsun? Sen pamuk mu yapıyorsun?
rahat giremem. Ben de rahat giremem.
Gökay konuyu her seferinde ya gaza ya tuvalete
Ama bir şey
Benim
getiriyorsun.
söyleyeceğim. Sen pamuk mu yapıyorsun?
alanım özel olmalı.
Hepimizin yaptığı şey aynı.
Özel olmalı, yok.
Üstüne sifon çektiğimiz şey aynı. Sen farklı yapmıyorsun yani.
Ben yapayalnız olmalıyım odamda böyle.
Havalı. Ha bu da sınıfın havalısı zannedersin pamuk üretiyor.
Canım isterse görmeliyim.
Ya zaten Hülya'nın söylediği şey zaten
Şey
Ben bıktım bıktım.
kabul edecek kişi de onunla aynı zihniyette olması lazım.
bıkmış.
Ben bıktım yani.
Yani düşünsene.
Ben o evlilik hayatından bıktım
Çok özür
O zaman sen adamın
yıllarca.
diliyorum. Çok özür diliyorum.
çorabını da yıkamazsın.
Hayatta yıkamam. O ayol, o beni yıkasın yani. Çorabımı morabımı yapmayın.
Yapmayın ya arkadaşlar,
Çorap morap yıkama olayı değil.
sizler söylemleriyle toplum önünde dikkat çeken insanlarsınız.
Genel. Ortak yaşam.
Evlilik çok ciddi bir kurumdur. Bu söylemleriniz Genç arkadaşlar zaten evliliğe çok sıcak baktı, iyice soğutur.
Evet. Ama evliliği sadece dişi kuş yapmaz abi.
Ya muhakkak tamam bak, kendi ilişkilerimizin içinde problemler olabilir ama genel örneklemede yanlış yapıp insanları bunun dışına sürüklemeyelim.
Buraya bak, bunu da bırakın yani. Kadın sadece kadın yemek yapmaz. Sadece çorabı kadın yıkamaz. Yok.
Yani o bambaşka bir şey.
Ay evlilik dediğiniz şey hakikaten yani böyle söylerse şimdi gençler de takip ediyor, izliyor ama hani ayrı evlerde evlilik olacaksa o zaman flört etsinler. Ve ben şunu da savunuyorum.
Yani o evlilik olmuyor zaten.
Ha ben şunu da savunuyorum ama kişiler evlenmeden önce kesinlikle aynı evin içerisinde biraz da vakit geçirsinler.
Deneyimlesinler.
Deneyimlemeleri lazım.